Arkadaşlar isim yani ad videomuzun ikincisindeyiz. Şimdi arkadaşlar isim çekim eklerini anlatacağım. Sayfa otuz beşi açıp benle birlikte otuz beşten takip edebilirsiniz. Aradaki soruları on dördüncü videoda soru çözüm koyacağım. Orada nasipse çekeceğim. Hadi bakalım. Şimdi gençler sözcükle yapıda işlediğimiz isim, çekim eklerini bir daha hatırlatacağım size. Bakalım iyice olmuş mu? Demiştim ya, sözcükle yapıda işlediklerimizin hepsi aslında parça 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 gelecek. Tamam mı? Aslında sözcükle yapı aslında bütün dil bilgisinin bir birleşimidir. Normalde ben sözcükle yapıyı sondan anlatıyordum. Bütün konuları verdikten sonra. Lakin öğrenciler hocam kitaplarda başta çıkıyor, biz de bunu işleyelim dedikleri için işliyordum. Şimdi geldik. Gençler çekim eki sözcüklerin anlamını değiştirmeyen eklerdir. Ve bunlar adı üstünde isim çekim ekidir. Yani bunlar isimlere gelirler. Ve isimler tabiatta tek başına kullanılmaz. Bak Mehmet, kalem, sıra. Bunlardan cümle olmaz ki. Mehmet kalem sıra olmaz. Mehmet kalemi sıradan alıp bana verdi şeklinde ekler yardımıyla cümleler birbirine gelir. Ve bunlar çekim eki olduğu için sözcüğün anlamını değiştirmez. Şimdi isim çekim eklerini size hatırlatayım. Bir, çokluk eki. Çokluk eki isimlere gelen larlar ekidir. Tamam, gayet kolay. Mesela ben kalem diyorum. Kalemler dediğim zaman da çokluk anlam vermiş oluyorum. Ama fiillere gelirse bu çokluk eki olmaz ki. Yani yanıma yarın gelecekler. Bak. Buradaki larler çokluk eki olmaz ki. Bu fiil köküdür. Bu gelecek zaman kip ekidir. Gençler bu da şahıs ekidir. Yani çokluk eki isimlere gelir arkadaşlar. İsimlere gelmediyse fiillerin arkasına gelirse olsa olsa şahıs eki olur. Çünkü adı üstünde bak isim çekim eklerini anlatıyorum size, tamam mı? Buna dikkat. Şimdi geldik iki. Gençler iyelik. Diğer adını beraber yazacağız. Ekleri. Bak iyelik eklerini hatırlayınız. İyelik ekleri nelere gelen eklerdi? İsimlere gelirdi. İsimlere gelen bu ekler ne anlam bildirirdi bize? Aitlik anlam bildirirdi değil mi? Mesela ben yazıyorum. Diyorum ki kitap. Yumuşayacağı için ondan yazıyorum. Rahat olun. Kitap, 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 kitap. Şimdi diyorum ki ben kitabım, kitabın, kitabı, kitabımız, kitabınız, kitapları. Bak hop cümlemi de kuruyorum, yırtıldı. Bak ben kırmızıyla gelen eklerin iyelik eki olduğunu kanıtlayacağım. Kitabım yırtıldı derken bak isme gelmiş hepsi. Kitabın hepsi isim. Kitabım yırtıldı derken benim kitabım. Kitabın yırtıldı senin. Kitabı onun. Kitabımız bizim. Kitabınız yırtıldı sizin. Kitapları yırtıldı onlar. Aitlik anlam vermiş kitabın kime ait oldu? Bitti. Peki kitabım nedir? Birinci tekil iyelik ekidir. Kitabın ikinci tekil iyelik ekidir. Kitabı üçüncü tekil iyelik ekidir. Kitabımız birinci çoğul iyelik ekidir. Kitabınız ikinci çoğul iyelik ekidir. Kitapları üçüncü çoğul iyelik ekidir. Hani sözcükle yapıda anlattım ya. Bunu bir daha hatırlayın. Peki ben şöyle dersem. Onun kitapları derken böyle ayırırım. Hop, onların kitapları dersem böyle ayırırım. Eğer başında onlar varsa ların hepsi beraberdir. Bak aynen şöyle düşün. O zaman bunun hepsi üçüncü çoğul iyelik ekidir. Çünkü ama başında onun varsa, yani tamlayanı tekilse lar ayrıdır, çokluk ekidir. O zaman ı burada üçüncü tekil iyelik ekidir. Niye? Çünkü o, onlar değil. Yani üçüncü tekil kişidir. Bak o'dur o. O zaman buna dikkat edelim. Değil mi? Peki şimdi bir daha bir yere geleceğim. üç. İlgi parantez içinde eki. Diğer adını biraz sonra yapacağız. Tamam mı? İlgi eki. İlgi eki nedir? İlgi ekini hatırlayın. Belirtili isim tamamlarında tamlayan ile tamlananı birbirine bağlar. Ve bu ikisinin aralarında ilgi kurar. Bakın arkadaşlar. İlgi ekinin diğer adı tamlayan ekidir. Hatta ben hep ilgi tamlayan eki derim. İyelik ekinin diğer adı da tamlanan ekidir. Çünkü isim tanımlarında birisi tamlayana gelir, biri tamlanana gelir. Mesela bana bakın. Kitabın kapağı.
Bak. Adamın kaprisi. Bak. Mehmet'in danası. Bak. Hep beraber bakın. Şunlar ileride isim tamlamalarını anlatırken göstereceğim. Ön bilgimiz olsun. Bunlar tamlayandır. Peki hocam bunlar nedir? Canım kardeşim. Bunlar da tamlanandır. Gördüğünüz gibi tamlayana gelen bu ın, in ekleri bizim için ne ekidir? İlgi tamlayan ekidir. Peki buradaki ı, i ekleri ne ekidir arkadaşlar? Bu da ikinci unsur olduğu için iyelik ya da diğer adı tamlanan ekidir. Bak bunlar arkadaşlar isimlere gelen belli eklerdir. Üçüncü ekimizde gördük. Şimdi dördüncü isim çekim ekimiz. Bakın arkadaşlar. Bunlar isim, durum, diğer adıyla hal ekleridir. Bunlar ismin, durum yani arkadaşlar hal ekleridir. Bir isim kaç durumda bulunur? Bir, yalın. İki, belirtme durumu. Bak, yalın durum, belirtme durumu. Sonra geldik. Yönelme durumu, bulunma durumu ve ayrılma durumu. Hocam bunların diğer adları var mı? Var. Belirtme durumuna kaynaklar yüklemede diyebilir. Arkadaşlar yönelme durumuna kaynaklar yaklaşmada diyebilir. Bulunma durumuna kaynaklar kalma durumu diyebilir. Ayrılma durumuna kaynaklar çıkma durumu diyebilir. Bak, belirtme i'dir. I, I, U, Ü şeklinde alır. Ses olaylarına göre E, A gibidir. Bu da D, D'dır. Bu da dan, dendir. Belirtme belirtiyorsun. Bak, evi yaktım. Nereye yaktığını belirtiyorsun. Yönelme, yöneldiğin yeri söylüyorsun. Eve gittim. Bulunma, bulunduğun yeri söylüyorsun. Akşama kadar evde camış gibi yattım. Ayrılma, evden çıktım. Ayrıldığın yeri söylüyorsun. Gayet kolay. Şimdi belirtme durumuna bir dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü I, I duruma göre değişir. I, I bazen I, I, U, Ü iyelik eki olur. Bazen de Belirtme durum eki olur. Duruma göre. Eğer başına onun gelirse ya da tamlamanın ikinci unsuru olursa bu iyelik ekidir. Bak yazıyorum. Kitabı çok hoştu. Burada da diyorum ki kitabı yırttım. Bak birinde kitabı çok hoştu demişim. Kimin kitabı çok hoştu? Onun kitabı çok hoştu. Hop. Belirtme durum eki. Birinde de ne demişim? Kitabı yırttım. Ama onun kitabı yırttım dediğim zaman olmuyor, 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 olmuyor. O zaman bu da belirtme durum eki. Bu arada belirtme durum eki belirtili nesnedir. Bak. Hoştu yüklem. Hoş olan ne kitabı? Bak nesne olmadı özne oldu. Buna niye ben belirtme durum eki dedim ya? İyelik eki. Ağzım başka bir şey söylüyor, elim başka bir şey yazıyor. Ve ağzım da yanlış söylemiş olabilir. Bak. Yırttım yüklem. Kim yırttı? Ben. Gizli özne. Ben neyi yırttım? Kitabı yırttım. Neyi sorusuna cevap verdiği için arkadaşlar bu hoppala cumbala bumbala belirtili nesnedir. Bak bu şekilde diyebilirsin. Demek ki arkadaşlar belirtme durum eki iyelik ekiyle ayırdığınız zaman işimiz kolay. Şimdi yönelme durum eki A E'dir. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, güzel o da. Bulunma durum eki D D'dir. Burada da problemimiz yok. Lakin D D için dikkat etmelisiniz. Bir, evet. Bulunma durum eki olabilir ama bazen sözcüğün anlamını değiştirerek yapım eki görevi üstlenebilir. Mesela kalemlerim dün Mehmet'te kalmış. Bak bulunma durum ekidir. Ama şöyle dersem, vay nasıl bir gözde öğrenci dersem, öğrenci burada isimdir. Gözde burada isimdir. Ama nasıl öğrenci, gözle öğrenci derken sıfat olmuştur. Gençler onu bunu bırak. Gözün anlamı değişmiş. Gözde öğrenci derken organ olan gözü kastetmiyorum. Evet, sadece buna dikkat edin. Ayrılma durum eki dandendir. Ama dikkat edin. Danden bir. Ayrılma durum eki tabii ki oluyor. Düşünün, diyorum ki sonunda Mehmet'ten kaçtım. Ayrılma durum eki. Bak dikkat edin. Biraz önce anlattı.
İlgi tamlayan eki olabilir. Ne zaman biliyor musunuz? İlgi tamlayan eki ın indi değil mi? Bak işte. Eğer bu ın in anlamındaysa ilgi ekidir. Bak. Adamlardan beş ya da çocuklardan hangisi? Bak. İkinci sayı olursa, vergisi olursa, soru olursa. Bak. Adamların beşi, çocukların hangisi? O zaman burada da bu ekler arkadaşlar ilgi tamlayan eki olur. Bir tane de son olarak yapım eki görevi üstlenebilir. Değil mi? Sıradan olay ya da en güzel örneği yapım ekinde verdim ya. Sudan sebep. Niye aynı örnekleri veriyorsunuz hocam? MEB'in kitabında geçen örnekler sınavda direkt çıkacak örneklerdir. Haberiniz olsun. Bak, sebep isim. Nasıl sebep? Sudan sebep. Sıfat. Bak. İsmi sıfat yapmış. Onu geçtim. Sudan sebep derken su anlamını değiştirdiği için yapım eki görevi üstlenmiştir. Tamam? Evet. Budur. Şimdi demek ki bütün ayrıntısıyla isim durum eklerini de açıkladım. Peki bana bakın. Yalın durum için burada dur. Yalın durum eksiz olanlar, yani yalın durum deyince arkadaşlar sadece eksiz olanlar değildir. Yani ek yoksa, amanin hocam bu yalın ek yok değilse yalın değil diye bir şey yoktur. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Olay şudur. Aşağıdaki dört hal ekinden birini almamışsa yalındır zaten. Birini almamışsa yalındır. Bana bak. Şimdi yazıyorum. Kitabım yalın mı? Bence yalın. Çünkü iyelik ekini almış. Ee, iyelik ekini almış. Başka bir şey almamış ki. İsmin hal eklerinden bir tanesini almamış. Yalın olmaması için şöyle olması lazım. Atıyorum kitabımı. Kitabıma, kitabımda, kitabımdan. O zaman bu kitabımı alsaydı belirtme durumu olurdu. Kitabımı alsaydı yönelme durumu olurdu. Kitabımda olsaydı bulunma durumu olurdu. Kitabımdan olsaydı ayrılma durumu olurdu. Yani buna dikkat edin. Tamam. Ya da diyorum ben Eskiciler. Yalın mıdır hocam? Yalındır. Haleklerinden birisini almamış ki. Hadi aldırın. Eskicileri, eskicilere, eskicilerde, eskicilerde. Bak şimdi işte yalın değil. Yani buna dikkat etmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Şimdi demek ki isim çekim ekleri bunlar ha. beş. Vasıta. Araç eki vardır. Çok kullanılmaz. Laledir. Mesela kitapla, kalemle gibi. Sonra altı. Eşlik eki vardır. C C'dir. Bu laledir. Bu da C C'dir. Bence sence gibi. Ama rahat olun. Bir de yedi ileride ek fiil anlatacağım. İsmi yüklem yapan ek fiil vardır. Demek ki bunlar karşımıza çokça geçecektir. İşte. Gençler isim çekim eki dediğimiz ekler bunlardır. Bir sonraki videoda bunun soru çözümü var. Kitaptaki soruları açın. Bunu da açın. Bu soruları güzelce hepsini çözelim. Şimdi ben tahtayın bir bölümünü silmem bana yetecek. Sözcükte yapıda işlediğim bir bölümü size şöyle hatırlatayım. Ne güzel siliyorum değil mi tahtayı? Oh. Evet. Hadi bakalım. Şimdi geldik buraya. İsimlerde diğer adıyla adlarda yapı. Yani gençler isimler üçe ayrılır. Bir. Basit yapılı isim. İki. Türemiş yapılı isim. Üç. Hoppala, birleşik yapılı isim. Çok kolay. Bak. Hocam basit yapılı isim nedir? E, basit yapılı isim istediği kadar çekim eki alabilir. Lakin yapım eki almamış isimdir. Türemiş yapılı isim de yapım eki almış isimdir. Hocam basit yapılı isim çekim eki alsın mı? Vallahi ister alsın ister almasın. Hocam türemiş yapılı isim çekim eki alsın mı? Vallahi canım kardeşim ister alsın ister almasın. Ben kalem dersem, ama bak bunlar isim olacak ha, sıfat, zamir, zarf olmayacak, isim başlattık. Kalem dersem Bu basit yapılı. Kalemim dersem, bak iyelik eki bir çekim ekidir, basit yapılı. Kalemin kapağı dersem, bak al yumuşatmadan yazdım. Yazımı yanlış yaptım ama size göstermek için. İlgeki, iyelik eki. İkisi de çekim eki aldığı için basit yapılır. Ama ben kalemlik dersem türemiş yapılı yapım eki almış. Anlam değiştirmiş. Baştan başak. Bak başta olan şey başaktır. Ya da yalnız. Yalından yalnız. Yapım eki almıştır. O zaman bunlar türemiş yapılıdır. Birden çok sözcüğün birleşmesiyle oluşanlar da birleşik yapılıdır. Mesela milletvekili. Mesela hanımeli. Mesela dilber dudağı. Değil mi? Bak bunlar ya da buzdolabı. Bak milletvekili isim tamlaması biçiminde oluşmuş. Hanımeli isim tamlaması biçiminde oluşmuş. Bak dilber dudağı isim tamlaması biçiminde oluşmuş. Mesela sıfatları anlatacağım da sivrisinek sıfat tamlaması biçiminde oluşmuş. Sivri sıfat, sinek isim. Yani isimlerle oluşanlar isim tamlaması biçiminde oluşmuş birleşik isim. Bu da sıfat tamlaması biçiminde oluşmuş. Sıfatlarda göreceğiz. Zaten bir sonraki videoda soru çözümünü yaptıktan sonra sıfatlara geçeceğim. Lakin bir hatırlatma yapayım. Şimdi on dördüncü videoda sizinle soru çözümü yapacağım ya. Orada soru çözümünde ben isim konusunda duracağım ama isim konusundan Ö S Y M tarzı sorularda sıfat, zarf, zamirle alakalı çok değil. Testin atıyorum yüzde doksan beşi isim ağırlıklı olacak. yüzde beşte bunların adı geçecek. Bunları çok takmayın. İleride anlatacağım konularla alakalı minik minik ön bilgi bağlamında sorularla yavaş yavaş karşılaşmaya alışın istedim. Tamam. Hadi bakalım biz sizinle ilk önce arkadaşlar e, videomuzu bir çekelim size. Siz arkadaşlar o videodan soru çözümünüzü bir yapın. Sonra ödevlerinizi vereyim kitaplarımdan. Onları çözün. Sonra Instagram'dan bana dönüş yapın. Tamam mı? Instagram'dan bana dönüş yapın. En azından ben ne durumda olduğunuzu bileyim. Ona göre size dönütlerde bulunayım. Tamam mı? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Keyifli izlemeler diğer videoyu. Bana da kolaylıklar o zaman. Tamam mı? Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.